Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Poyraz. Evet, Ben Poyraz'ım ha.
Değil. Bu İTF tüm.
Hayır, ben Poyraz'ım.
Ya arkadaşlar, benim kanalımdan çekiyorum.
Bugün Murder Mystery oynuyoruz. Roblox. Hadi katil katil.
Masum.
Ne? Arkadaşlar, Poyraz beni çekiyor, onun kölesi.
Yo, yalan söylüyor, benim kölem.
Allah, burada.
Hastayken hep bana su getiriyor.
Yo. Arkadaşlar, herkes Roblox. Bak çek çek çek. İyi. Katil geliyor lan. Kaçın arkadaşlar arkadaşlar. Lan!
Öldüm.
Geldim ya ben. Bakın param 90.
Elim ağrıdı.
Şöyle tutsam. Ay.
<clears throat> Daha kötü oluyor.
Tamam, bekle. Tamam, kapat videoyu.
Ha, bay bay.